Şehit olanlar nereye giderler?
Cennete giderler. İmdi Gonca Hatun, Alpler hepsi cennettedir.
Kayının yiğit alpleri. Ne dersiniz böyle?
Şehitlerimizi düşünürüz Kumral Aptal. Sahi sen bilirsin. Şehitlerimizin hepsi aynı yere mi gider?
Yüce Kur'an'da şehitler için Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Zira onlar diridir. Fakat siz farkında değilsiniz der.
Şehitler ölmese mi?
Şimdi de Bedir'e gideriz evlatlar. İşte bak orada. Nasıl da salına salına geliyor. Yüreğinde korku yok. Her bir adımı düşmanları titretiyor. Hele bak! Nasıl da önüne geleni deviriyor. Allah Allah! Yere düşen her bir müşriğin vücudundaki kılıç izi onun. Kimdir bu? Bilir misiniz? Şehitlerin efendisi, Allah'ın aslanı Hamza. Müşrikler Bedir'in acısını çıkarmak ister. Utbe'nin kızı Hint, babasının ve amcasının intikamını almak için kölesi Zenci'yi görevlendirir. Babası ve emmisinin intikamını almak için kölesi Vahşi'yi görevlendirir. Ah! Ah!
Her yer toz duman. Burası neresi? Burası Uhud. Ah! Yürek yangını. Uhud acı, Uhud gözyaşı. Savaş başladı. Yüceler yücesi biliyor, görmüş rüyasını. Ah! Ah! Bak! Orada. Kalkanı yok. İki kılıcıyla önüne gelenleri biçiyor. Şehitlerin efendisi öyle bir çarpışıyor ki müşriklerin yüreği titriyor. Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Aman! Aman! Orada biri var. Orada biri var. Elinde bir mızrak. Vahşi! Etme vahşi! Etme! Etme! Etme, etme, sen bile pişman olursun. Etme, etme vahşi! Saklanmış bir kayanın ardına boşluk kolluyor. Kaldırıyor mızrağı. Sallıyor mızrağı. Attı işte. Attı mızrağı. Attı. Hamzam yerde. Uhud kan ağlıyor. Hazreti Hamzam yerde, Hint başında. Etme. Gitti Hamzam. Gitti. Gitti. Sır çözüldü. Sır çözüldü, Hamzam şehit. Nasıl kıydılar sana? Adı güzel, kendi güzel Muhammed'imin sığındığı dağ. Sır çözüldü yiğitler. Hamzam şehit. Hamzam şehit.
Onlar ölmez. Onlara ölüler demeyin. Şehitler ölmez. Canını hak yoluna verenlere ölü denilmez.
Şehitler ölmez! Şehitler ölmez! Şehitler ölmez! Şehitler ölmez! Gonca Hatun, Alpler şehit oldu ama biz varız. Kıyı sancağını biz taşıyacağız. Taşıyacağız!
Allah'ınıza kurban yiğitler. Allah'ınıza kurban.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.